Geyus ne? At üstü be. Hasan abi sen bir kavun versene, yesin. Senin bir tane. Ha ver ver hadi. yesin yesin hadi ver. Hasan, olacak, abi. Bak, bak. Hasan abi. Hasan abi. Ver ver ver. <laughs> düşünme, ver. <laughs> hadi diyor. <o> <laughs> <Deli> koyucu, <çiş gülüyor> Çok <bala> var var. O kız var. ben. Evet evet evet.